Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kutu açılımı videosu yaptım. Hazırsanız hemen kutumu açmaya başlayacağım. Acaba içinden bugün bizleri ne bekliyor? Oy. Yere düştü. Önce bu paketi açalım. Veya şunu açalım. Bu daha güzel görünüyor. Hem daha kabarık olduğu için içinde ne olduğunu daha çok merak ediyorum. Hemen bunu açalım. Bunu yerine açmamı istiyorum ama. Gördüğünüz gibi makas işareti yanın, yanında. Soru işaretleriyle dolu kutular. Hazırsanız hemen açıyorum. üç, iki, bir. Çok güzel bir squishy. Buna galiba makyaj yapacağız biraz. Ama saçı yok bunun. Belki bir kutudan çıkabilir. Ama yani bence bir kutudan çıkacak. Yoksa saçsız kız olur mu? Yani çoğu kız saçlı. Neyse. Bakalım buradan ne çıkacak. İnşallah çıkan şeyi kesmemişimdir. Yok. Çıkan şey içindeymiş. Ve saçı çıktı. Çok güzel saçı. Bakar mısınız şuna? <laughs> Gel bakalım buraya. Arkadaşlar, saçı çok güzel olmadı mı sizce? Bence çok yakıştı. Kaşları görünmüyor ama. Bunu bir kenara koyalım. Şöyle düşmeyecek bir şekilde. Bunu da bir kenara atacağım. Aa, düşürdüm saçını. Bunu şuradan alayım. Şuraya koyayım. Bunları da buraya.
Tamamdır, saçı buna takalım. Bu bir yerde kalsın size yani. Siz bunu birazcık inceleyebilirsiniz. Bu şekilde. Ben de bu kutudan çıkan son şeye bakacağım. Şimdi şuna bakın, çok şeker ya. Çok tatlı. Soru işaretinin altında kesme işareti var. Aa, çok büyük ama içindeki şey sığmamış galiba. Evet, sığmamış. Çıkarttım. Allık yapacağız. Ve far süreceğiz. Neden bilmiyorum ama allık ve far yeri yan yana durmuş. Hemen sana makyaj yapalım. Aa, saçı çıktı. <laughs> İlk önce far mı yoksa allık mı sürelim? Bence allık sürelim. Turuncu turuncu. Hem burun üstüne hem de yanakların yanına sürüyoruz. Tamamdır. Şimdi allık yapıyoruz. Ay, allık diyelim, far. Pembe olan farmış. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sadece galiba iki makyaj aleti varmış. Başka bir kutumuz var mı diye bir bakalım. Galiba başka bir kutumuz yok. Bakın. Aynen öyle. Hiçbir kutu yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın.